Merhaba Aslan Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Bunun için yedi kart seçeceğim. Sizin ve partnerinizin gündemi, ilişkinin gündemi nedir? İlişkinin sıkıntısı, güçlü tarafı nedir? Ve ilişkinin geleceği nedir? Bunlara bakacağız. Evet. Tabii öncelikle sizin gündeminiz nedir? Ona bakacağız. Evet. Şimdi dünya kartı. Şimdi bir şeyi tamamlayacaksınız gibi gözüküyor. Ee, yani bir ara tamamlama zamanı e, yaşıyor olabilirsiniz şu dönemde. Ee, yani e, bu tabii ki bir işinizle ilgili de olabilir. Yani işleriniz, sorumluluklarınızla ilgili olarak bir dönemi kapatıp başka bir dönemi e, açacak olabilirsiniz. Ya da tabii ki duygusal ilişkinizle ilgili olarak bir aşamaya gelmiş ya da bir aşamayı tamamlamış olabilirsiniz. İşte mesela bir söz yapmak gibi, nişan yapmak gibi ya da evlenmek gibi. Yani dünya kartı bize hayatımızda olan bir konunun hani bir tamamlanma evresine gelip yeni bir sayfanın açılacağı ile ilgili konuları anlatır. Onun haricinde mesela sönmüş bir ilişki canlanabilir. Yani böyle bir durumda yaşayabilirsiniz. Mesela eski bir arkadaşınız vardır. Onunla karşılaşırsınız ya da bir sohbet gelişir aranızda bir şekilde ve eski samimiyetinizin halen bıraktığınız yerde durduğunu görür ve bundan dolayı da sevinirsiniz, mutlu olursunuz. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Yani bu konular tabii ki partnerinizle ilgili olabileceği gibi sizin bağımsız bir gündeminizde olabilir. Evet, gelelim partnerinizin gündemi nedir? Ona bakalım. Evet, partnerinizin gündeminde e, olmasını istediği bir şeyin olmaması ya da olmasını istediği bir şeyin olması gibi e, böyle çelişkili bir e, durumdan kaynaklı bir iç sıkıntısı e, olabilir. Yani onun içinde bulunduğu durum e, böyle bir e, konuymuş gibi duruyor. Ya da mesela istemediği bir görevi üstlenebilir. Böyle, bundan dolayı bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Yani temelde dediğim gibi istediğimiz şeylerin olmaması ya da istemediğimiz şeylerin olması gibi konulardır yani. Hani burada şunu düşünebiliriz elbette. Yani Bazen bizim olmasını istemediğimiz şeyler yani belki de bizim yararımıza olabilir ya da işte bir görev üstlenmişizdir, istemediğimiz bir görev ama belki de orada öğreneceğimiz bir şey vardır ya da yani çok paralar kazanacağızdır mesela, hani o türden konular olabilir yani. Belki de bu şekilde düşünmek hani sıkıntının hafiflemesi için faydalı olabilir yani. Evet, gelelim ikinci sıradaki kartlarımıza. Burada ilişkiyle ilgili kartlara bakacağız. İlk olarak tabii ki ilişkinin gündemi nedir? O olacak. Evet, ilişkinin gündeminde Değnek Prensi gözüküyor. Değnek Prensi yirmi yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtir. Dürüst bir insandır, bu içtendir, sosyal biridir. Böyle bir kişi, yani sizin ilişkinizin gündemini hani oluşturuyor olabilir. Yani bugünlerdeki dikkatiniz belki de ya da birlikte yaptığınız şeyler, yani buradaki bu insanla ilgili olabilir yani. Hani sizi dediğim gibi meşgul eden, dikkatinizin yöneldiği bir kişi olabilir bu yani. İlişkinin gündeminde böyle bir kişi olabilir. Aynı zamanda yalnız Değnek Prensi bir girişimde bulunacağımızı, bir şey yapacağımızı ama hani biz de bunun biraz gerilim yaratacağını söyler. Yani bu gerilim hani hissetmenin sebebi de uzun zamandır onu yapmadığımız için. Yani uzun zamandır yapmadığımız bir girişim, yapmadığımız bir şey olduğundan hani bir tedirginlik, bir isteksizlik ya da bir gerilim, baskı hissedebiliriz yani üzerimizde. Hani böyle bir konu da olabilir yani gündeminizde. Ee, yani üstelik hani bu yapacağınız şey ya da girişim sanatla ilgili olabilir ya da eğlenceyle ilgili olabilir. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir yani ilişkinin gündeminde. Evet, gelelim şimdi buradaki ikinci kartımıza. İlişkinin sıkıntısı nedir? Aşılması gereken engeli nedir? Onu görelim. Evet. Aslında güzel, en olumlu kartlardan bir tanesi çıktı. Aşılması gereken engel kısmında. Güneş kartı. Nedir güneş kartı? Hayatımızın her alanının aydınlanacağı ile ilgili. Yani hem kendimizi iyi hissedeceğimiz hem de çevremizi iyi hissedeceğimiz konuları e, ifade ediyor. Ya da mesela bilgi düzeyimiz artar, e, öğrendiğimiz bazı şeyler vardır. E, bunları da çevremize yayarız. Ya da işte Karşılıklı olarak aynı fikirde olmaktan, aynı zevkleri paylaşmaktan dolayı bir kişiyle aramızda bir sıcaklık oluşur, samimiyet oluşur. Hani ondan dolayı hani kendimizi mutlu hissederiz. Şimdi güneş kartı eğer ki asıl, aşılması gereken bir engelse burada belki de yani aranızda bir hani sıcaklık oluşması, samimiyet, hani bunların tam tersi oluştuğu bir durum olabilir. Yani daha doğrusu yani aranızda bir soğukluk, yap, hani yaşanan belki bazı şeylerden dolayı yani o samimiyeti kaybetmiş olabilirsiniz belki de. Yani onun haricinde yani belki de taraflardan bir tanesi yani çok neşeli ve hareketli, diğer taraf buna ayak uyduramıyor. Yani bundan dolayı da olabilir. Ya da yani öğrendiğiniz bazı şeylerden dolayı bakış açınız değişmiş olabilir. Bunlardan dolayı yani aynı fikri paylaşmıyorsunuzdur artık. Yani bu türden konular olabilir. Yani Güneş kartı dediğim gibi yani en olumlu kartlardan bir tanesidir. Hani çıkan olumsuz kartların bile etki düzeyini azaltır niteliktedir aslında. Ama dediğim gibi aşılması gereken engel kısmında çıktığına göre hani burada sizin dediğim gibi hani birbirinize içten, samimi ve sıcak davranışlar gösterme konusunda e, ya da hani fikirlerinizi paylaşma e, noktasında e, belki de bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz yani. Evet, gelelim ilişkinin olumlu tarafı nedir, güçlü tarafı nedir, sizi birbirinize bağlayan, çeken konu nedir, onu görelim burada. Evet, şimdi engel konusunda olumlu bir kart, birbirinize çeken konu konusunda da bir olumsuz kart çıktı. Kılıç onlusu aslında üzüleceğimiz bir konuyu söyler. Fakat bu kartın yarısı da e, bu üzüntülerin sonu e, der ve e, umudumuzu yeşertir. O yüzden başlı başına bir olumsuz kart da diyemeyiz aslında kılıç onlusuna. Üzüleceğimiz şeylerin sonu. Yani bundan sonra hep o konuyla ilgili iyi şeylerin olması. E, yani bunları anlatır. Şimdi siz Yani belki de bu ilişkide evet bazı problemler yaşanıyor olabilir. Burada bahsettiğim konularla ilgili olarak ve ilişkide sizi üzen bir şey olabilir. Ama buna rağmen umut ediyorsunuz. Yani her iki tarafta aslında yani bunu birçok defa da yaşamış olabilirsiniz yani. Hani üzülmüşsünüzdür ilişki içerisinde, umudunuzu korumuşsunuzdur, iyi şeyler olmaya başlamıştır. Ondan sonra tekrar üzülmüşsünüzdür. Yine dediğim gibi hani e, olumlu şeyler olmaya başlamıştır. Bunu defalarca e, yaşamış da olabilirsiniz yani. Ama yine de bakın ilişkinin güçlü tarafında çıkmış bu. Siz ne olursa olsun her iki tarafta umudunu koruyor aslında. Yani ne kadar üzülürsem üzüleyim ben yine de hani bu ilişkinin iyiye doğru gideceğine inanıyorum şeklinde bir tavırları var gibi gözüküyor her iki tarafında. Evet, gelelim buradaki kartlarımıza. Burada da e, öncelikle partnerinizin sizin bilmediğiniz gündemi nedir? E, farkında olmadığınız gündemi nedir? Onu göreceğiz. Evet. Şimdi partneriniz e, aklını mantığını kullanan, daha çok onu e, kullanmayı seven, kibar, net tavırları olan bir kadınla iletişim kurabilir. Onunla bir paylaşım, bir diyaloğu olabilir. E, onun haricinde Kılıç Kraliçesi e, soğuk tavırlar, mesafeli tavırlar demektir. E, yani bu kişiye olmak zorunda değil, başka birine olabilir. Hani normalde o şekilde davranmadığı biri de olabilir yani. Ama e, o kişiye o anda hani içinden öyle samimi davranış, sıcak davranış geçmeyecek. Mesela soğuk, mesafeli bir e, tavır sergileyecek o kişiye karşı. Hani belki de geçmişte e, bazı aralarında geçen tatsız mevzular e, hatırlanarak olabilir bu tabii ki. Ama öyle bir gündemi olacakmış gibi e, duruyor. Evet, gelelim ilişkinin geleceğine. Son kartımızda onu göreceğiz. Evet. Şimdi değnek üçlüsü çıkmış son kartımızda. İlişkinizin geleceğinde yaptığınız şeylerin yararını göreceksiniz. Artık diye, diktiğiniz hani fidanların meyvesini toplama gibi düşünebilirsiniz. Daha önceden yapmış olduğunuz şeylerin faydasını, yararını göreceksiniz. Yani bunlar tabii ki e, ilişkiniz için yapmış olduğunuz e, bazı e, hani hamleleriniz olabilir, adımlarınız olabilir. E, bunlardan dolayı e, yani İlişkinin belki de işte burada bahsettiğimiz hani olumsuz zamanlar geride kalacak ve sizin yapmış olduğunuz girişimler, hareketler, çabanız bir şekilde sizin işinize yarayacak yani. Yani burada aslında tabii değnek üçlüsü çocukları da belirtir. Yani değnek üçlüsü dediğim gibi hani çocuklarla ilgili konuları da anlatır aslında. Hani belki geleceğinizde çocuklarla ilgili, çocuklarınızla ilgili bazı konular gündeminize gelebilir ve bunlarla ilgili bazı girişimleriniz ya da yapacağınız şeyler, odak noktanız, dikkatiniz hani o noktada birleşebilir. Ama tabii bu dediğim gibi daha önceden yapılmış bazı girişimler ya da işlerin maddi getirisini almak da olabilir. Yani bu da sizi çok mutlu eden güzel gelişmeler olarak ilişkinin geleceğinde gözüküyor. Evet. Gelelim son kartımıza. Açılımın sonunda gözüken kartımız Kılıç Prensi. Şimdi sizin birinci gündeminiz Dünya kartıydı. İkinci gündeminiz de Kılıç Prensi. Şimdi Kılıç Prensi de Değnek Prensi'nde olduğu gibi yirmi yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Aklını mantığını kullanmaktan hoşlanan, kibar ve net tavırları olan bir kişidir bu. Böyle biriyle bir iletişiminiz, diyaloğunuz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde bir fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Bu insanla olmak zorunda değil, başka biriyle de olabilir. Bir fikir ayrılığından dolayı bir küçük gerilim yaşanabilir. Fakat orada siz sakince, soğukkanlı bir şekilde kendinizi ifade etmeye devam ederseniz, yani bir kez daha ifade ederseniz kendinizi, karşı taraf zaten sizin haklı olduğunuz kolaylıkla anlayacak. Yani orada gerilim bir anda ortaya çıkacak, bir elektriklenme olacak olabilir ama bir anda da sizin soğukkanlı tavrınızla bir anda da ortadan kalkacak. Evet, öyle bir durumda olabilir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.